Efendim devam ediyoruz beraberliğimize. Saatlerimiz 17.31'i gösterirken çok kıymetli bir konuğumuz var. Kendisi uluslararası ilişkiler uzmanı Doçent Doktor Esma Özdaşlı hocamız bizlerle beraber. Hemen İsrail ve Filistin arasındaki bu sıcak gelişmeyi kendisiyle konuşmak istiyorum. Hocam aslına bakarsak şöyle diyebilir miyiz Filistin için? Yani Filistin 1948'den bu yana felaketi yaşıyor İsrail eliyle diyorum ben aslında. Son işte 2020-21 yıllarında gerçekleşen İsrail'in Filistin topraklarını işgal etme durumu artık belirli bir noktaya kadar geldi. Karşı taraftan da İsrail'e bir cevap var. Hiç de bu kadar sıcak yaşamamıştı İsrail bu durumu. Size bırakıyorum sözü. Bir geçmişe bir gidelim. Neler yaşandı? İsrail tam anlamıyla aslında ne istiyor? Hani onlara kalsa Filistin ve Nil arasında kalan kısım tamamen onların olsun istiyorlar, o ayrı ama hani Filistin'den ne istiyorlar? Birazcık İsrail'in bu yayılma politikasını konuşmak istiyorum sizinle ve Hamas'ın bu çıkışını. Buyurun.
Tabii herkes gibi biz de güne şaşkınlıkla uyandık. Tabii İsrail ve Gazze'de görünmeyecek sahnelerdi bu. Bizim yıllardır alıştığımız ne yazık ki görüntüler İsrail askerlerinin, işgalci kuvvetlerin Filistinlere yapmış olduğu biliyorsunuz ne yazık ki eziyetti. Ve son görüntülerde farklı bir durum söz konusu. Ve çok da ilginç, yani bu konu üzerinde çok fazla yorum yapacağız. Aslında görüntüler çok yakın zamanda elimize ulaştığı için bizim yapacaklarımız yorumdan öteye gidemeyecek aslında. Sizin de ifade ettiğiniz gibi Hamas askerleri İsrail topraklarına giriyorlar. Hatta çok ilginçtir, bazılarının ayaklarında terlik bile var.
Evet.
Ve biz de şu soruyu soruyoruz tabii haklı olarak. Mossad, yani dünyadaki en etkili istihbarat örgütlerinden biri olarak bilinen Mossad, kendisi İsrail'e yönelik böylesi bir saldırıdan haberdar değil miydi? Bu tabii dediğim gibi ilerleyen yıllarda bence en fazla tartışacak konulardan biri ki Mossad'ın haberinin olmaması gibi bir ihtimal var mı? Bu da dediğim gibi oldukça yoruma açık bir durum.
Hı hı.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi Hamas'a bağlı bir askeri kol olan El Aksa Tugayları'nın yerleşim yerlerine girdiğini gördük.
Hı hı.
Ve onlarca asker ve sivilin de bu grup tarafından esir alındığını da yine dediğim gibi sosyal medyadan takip ediyoruz.
Hı hı. Evet, evet.
Ancak oradan aldığımız bilgilere dayanarak bunu söylüyoruz. Tabii bu durum neyi ortaya çıkartıyor? İsrail'in etkili bir hava saldırısı gerçekleştirip gerçekleştirmeyeceği konusunda soru işaretlerini ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Siz ifade ettiğiniz hava saldırılarına başladı ama Hamas'ın elinde, yani El Aksa Tugaylarının elinde bu kadar esir varken çok çok etkili bir hava saldırısı gerçekleştirebilir mi? Bu dediğim gibi ilerleyen zamanlarda biz bunu göreceğiz ama bizim alıştığımız şey neydi?
Hı hı. Hı hı.
Uluslararası hukuka, uluslararası insancıl hukuka kesinlikle uygun hareket etmeyen bir İsrail devleti. Yasaklı misket bombalarını bile biliyorsunuz
Tabii.
Dökme kurşun operasyonu vardır 2009 yılında.
Tabii. Evet.
Burada kullandığını biliyoruz ve sık sık insan hakları ihlallerini yapan bir İsrail'le karşı karşıyayız ama Hamas'ın elinde bu kadar esir varken bunları yapabilir mi?
Tabii.
Ortada bir pazarlık söz konusu olacaktır. Bunu da tabii ki söylemek gerekiyor diye altını çizmekte fayda var. Tabii bütün bu konuları değerlendirirken şunu da altını çizmekte yarar var. Netanyahu hükümeti 2022 yılında iktidara geldiği zaman kendilerini rahatsız eden en büyük konu biliyorsunuz yargı reformuydu. Yani daha geçtiğimiz Temmuz ayında yasalaşan bu reforma karşı İsrail'de sürekli protestolar oluyordu Eda Hanım.
Evet. Ayaklanmalar vardı.
Çok ciddi ve İsrail'de belli bir kitle var. Bu kitle İsrail'in bu işgalci politikalarına da karşı duruyor. Netanyahu'nun bu aşırıcı işgalci politikalarına da karşı çıkıyor. Zaten biliyorsunuz İsrail'de belli bir Arap nüfus da var.
Hı hı hı.
Dolayısıyla İsrail devleti içerisinde bu kadar işgale karşı oluşmuş bir şey vardı, hava varken birden böyle bir operasyon gerçekleştirilmesi Netanyahu gibi aşırılıkçı, işgalci bir isme güç kazandıracaktır.
Hı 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 hı. Hı hı.
Bence bu operasyonun en fazla olumsuz tarafı, Filistin açısından en fazla olumsuz tarafı dediğim gibi İsrail'de Netanyahu'nun politikalarına karşı çıkan grubun etkisiz kalması söz konusu olabilir. Çünkü bu grup oldukça güçlü bir grup bunlar ve bunlar sadece İsrail'de yaşayan Araplardan oluşmuyor. Bakın bu çok önemli. Bizzat İsrailli Yahudiler de bu grup içerisinde ve Netanyahu'yu yaklaşık bir yıldır protesto ediyorlar. Çünkü yargı reformuna göre biliyorsunuz Knesset'te, yani İsrail meclisinde alınacak bir kararın bir üst merci mahkeme tarafından denetlenmesi engelleniyor belli bir düzeyde ve haklı olarak İsrail'deki protestocular da buna karşı çıkıyorlardı ve yargının siyasallaştığı iddiasında bulunuyorlardı. Şimdi gelinen süreçte bu protestolar devam ederken meydana gelen bu saldırı dediğimiz gibi Netanyahu'nun elini güçlendirmekten öteye de gitmeyecektir gibi bir yorum da yapabiliriz. Tabii eski İsrail Başbakanlarından Ehud Barak'ın bir ifadesi vardır. Der ki İsrail için ormandaki bir villa gibi. Yani İsrail devletini ormandaki bir villa gibi tanımlar. Bu ne demek?
Hı hı.
Çok az fiziksel bağlantı, ortak değerleri paylaşan bir grup, İsrail'de yaşayan Yahudiler için söylüyorum. Çevreden izole edilmiş ama güvenlik kaygısı hep olan, bakın İsrail'in en büyük dış politikasında etkileyen, şekillendiren en önemli unsur güvenliktir. Bu çerçevede İsrail'in politikaları belirlenir.
Hı hı.
Ama son yıllarda dediğim gibi aşırılık yanlısı Netanyahu koalisyonu gibi yapılara İsrail'de çok ciddi bir tepki oluşmuşken meydana gelen bu saldırı ne yazık ki İsrail'de bence aşırılık yanlısı bu gruplara güç katacaktır. Tabii dediğim gibi En önemli soru işareti Mossad gibi çok etkili bir istihbarat örgütünün, hani girişte bahsettiğim gibi terlikle, evet, terlikle, yani bazı protestocuların ayaklarında terlik var.
Bunu bilmeme ihtimali olamaz mı diyorsunuz siz? Yani mutlaka bir duyumları var mıdır?
Yani girecek kadar telleri kopartarak, biliyorsunuz görüntülerden anladığımız bu, içeriye girmişler.
Evet.
Yani Mossad'ın nasıl haberi yok? Bu da dediğim gibi bir soru işareti. Tabii bunu bir de Türkiye açısından değerlendirecek olursak Eda Hanım, biliyorsunuz Türkiye ile İsrail arasında bir normalleşme süreci vardı.
Hı hı. Evet.
Bildiğiniz gibi Mavi Marmara'dan sonra diplomatik temsil seviyesi düşürülmüştü.
Evet.
Karşılıklı olarak geçen yıl biliyorsunuz büyükelçilikler atanmıştı. Normalleşme süreci devam ediyordu. Hatta 78. Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'nda New York'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan Netanyahu'yu Türk evinde ağırlamıştı.
Evet.
Özellikle enerji alanında çok ciddi gelişmeler yaşanırken biz bugün bu sabah böylesi bir olayla karşı karşıya kaldık.
Evet. Hı hı.
Tabii dediğimiz gibi Filistin'in yıllardır yaşamış olduğu bir zulüm var, bir işgal var.
Zulüm var. Evet. Evet.
Bakın hepimizi üzen Eda Hanım.
Evet. Hocam bu noktada bir şey soracağım size. Yani hani az önce siz de belirttiniz. Hani normalleşme süreci başladı İsrail ile Türkiye arasında. Ama diplomasiyi konuştuğumuzda diplomaside her konu ayrı ayrı bir başlık içeriyor o zaman ülkeler arasında. Öncelikle sınırlarımız içerisinde, bizim misak-ı milli sınırlarımız içerisinde kendi milletinin çıkarları doğrultusunda hareket etmek, kendi ülkesinin çıkarları doğrultusunda hareket etmek. Evet tamam ama öbür tarafta İsrail'e normalleşelim bu anlamda, ama öbür tarafta da İsrail Mescid-i Aksa'ya herhangi bir saldırıda bulunduğunda ya da zulmüne devam ettiğinde yine tepki de gösteriliyor. Yani bütün konular ayrı ayrı diplomaside çakışabiliyor. Bu normallik süreci bu tarafta devam ederken bu tarafta da tepkiler sürebiliyor. Öyle bir dönemi yaşıyoruz aslında, değil mi?
Eda Hanım, sizin söylediğiniz cümleyi tersinden okuyalım. Dünyanın herhangi bir yerinde Yahudilerin kutsal mekanına saldırı olsaydı sizce, ve kutsal mekan Müslümanların ilk mescidi, bakın ilk kıblesi, affedersiniz ilk kıblesi bu kadar kutsal, hepimiz için kutsal, bizim ortak değerimiz ve biz her gün, özellikle her cuma bombalarla bakın Mescid-i Aksa'nın içerisine ayakkabılarla, postallarla girildiğini şahit oluyoruz.
Evet, tabii. Tabii tabii.
Üzüntü duyuyoruz tabii ki, burası bizim ortak değerimiz.
Tabii.
Bakın geçen hafta belki sizler de haberlere yansıtmışsınızdır. Ermenistan'da bir Yahudi merkezine saldırıda bulunuldu.
Hı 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 hı. Evet.
Azerbaycan-İsrail ilişkilerinden dolayı bütün Yahudiler İsrail tepki gösterdi.
Evet.
Bakın bir Ermenistan'daki küçük bir dini yapıdan bahsediyorum. Ama İsrail yıllardır Müslümanların
Siyonistler işte hocam, Siyonistler, Siyonist lobisi. Lobicilik işte.
evet ilk kıblesine saldırıyor. Yani bu çok önemli bir olay. Tabii burada Eda Hanım biraz da Kudüs'ün yapısını kıymetli dinleyicilerimize, izleyicilerimize aktarmakta fayda var.
Tabii tabii buyurun.
Biliyorsunuz İsrail Devleti Mayıs 1948 yılında da kuruldu. Tabii burada 1947 yılı tarihli Birleşmiş Milletler'in bir kararı var. Yani burada Corpus Separatum olarak Latincesini söyleyebiliriz. Kudüs'e ayrıcalıklı bir, biliyorsunuz yapı olarak, Kudüs ayrıcalıklı bir yapı olarak ortada. Yani bu anlaşmaya göre 1947 yılındaki Birleşmiş Milletler kararına göre Birleşmiş Milletler'in özel bir statüsü var. Ancak ilerleyen yıllarda özellikle 1948 İsrail-Arap Savaşı devam eden, özellikle 1967 İsrail-Arap Savaşı ki 6 Gün Savaşı olarak da bilinir. Bu savaştan sonra İsrail bu Birleşmiş Milletler kararını da alt üst etti.
Evet.
1947'de alınan Birleşmiş Milletler'in bu kararına göre özellikle Doğu Kudüs'ün Filistinlere ait olması gerekiyor. Ama İsrail ne yaptı 1967 yılında 6 gün sürdüğü için 6 gün savaşları olarak bilinir. Topraklarını 4 kat genişletti ve ne yazık ki Doğu Kudüs'ü de işgal etti. Yani Filistin devletinin başkenti olarak kurgulanan Doğu Kudüs bugün İsrail işgalinde olduğu için asıl aslına bakarsanız sıkıntı da dediğim gibi Doğu Kudüs'ten kaynaklanıyor. Yani İsrail tarafından işgal edilen Doğu Kudüs'ten kaynaklanıyor ve İsrail daha bu tür saldırgan politikalarına, işgalci politikalarına her zaman devam etti.
Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi 47'de Birleşmiş Milletler kararı var, Corpus Separatum, yani özel bir statüsü var Kudüs'ün.
Hı hı.
Sonra İsrail 67'de Kudüs'ü tamamen işgal ediyor. Bakın devam ediyor. 1980'de bir Kudüs kararı çıkıyor Knesset'te, yani İsrail parlamentosunda.
Evet, evet.
Buna göre İsrail'in ebedi başkentinin Kudüs olduğu ilan ediliyor 1980'de ve Türkiye'de biliyorsunuz o tarihlerdeki maslahat güzar seviyesinde olan temsilcilik seviyesini 90'lı yıllara kadar ikinci katip düzeyine indirmiştir. Türkiye hep tepkisini göstermiştir.
Hı hı hı.
Ve ne yazık ki bakın ben şunu söylüyorum, Orta Doğu'daki kanın nedeni Batılı ülkelerdir ve Avrupalılardır.
Hı hı hı.
Ne zaman ki şanlı Türk bayrağı bu topraklardan ayrıldı, bu topraklarda kan gövdeyi götürdü ve götürmeye devam ediyor.
Tabii. Birinci Dünya Savaşı değil mi hocam? Birinci Dünya Savaşı'nda kaybettik.
Aynen.
Sonra İngilizler girdi. İngiliz'in olduğu bir yerde kan olmaması ya da bir karışıklık olmaması zaten mümkün değil. Bunu ben değil, tarih sayfalarında ayrıca sizler de söylüyorsunuz. Şimdi hocam ben şu noktaya da dikkat çekmek istiyorum. Burada İsrail'de, yani İsrailoğullarının, Yahudilerin kutsal kitabı Tevrat. Tevrat'a baktıklarında Tevrat'ın önüne geçen kendilerince uydurulmuş bir Talmud kitapları var. Bu Talmud'a göre bir inanç büyüttüler ve büyütüyorlar. Şimdi Tevrat'ı unutup Talmud üzerinden değerler De bulunuyorlar. Şöyle ki hatta dünyaya yayılmaya ve yargı dağıtmaya çalışıyorlar Talmud'a göre. Onlara göre Hazreti Musa'nın ayağını bastığı her yer İsrailoğullarının olması gerektiğine inanılan bir inanç var. Şimdi Filistin bu toprakların içerisinde o noktada olduğu için Filistin'e karşı kurulduğu günden itibaren bunun mücadelesini veriyor İsrail. Ama Hazreti Musa'nın ayaklarını bastığı yer olarak sadece Filistin değil, İşte Fırat Nehri'nin olduğu tarafları da gösteriyor. Zaman zaman çıkışları da oluyor. Bu yayılmacı politikası Siyonistlerin, ilk Siyonistlerin yapmış olduğu kongrede 1800'lü yıllara dayanıyor. Sizler çok daha iyi bilirsiniz. Siyonistlerin lobileşmesi noktasında Amerika Birleşik Devletleri'nde ya da işte dünyanın herhangi bir yerinde birazcık yapılanmalarına bakalım, inanç değerlerine bakalım. Bu İsrailoğulları karşılarındaki insanlara zulmederken neyi yok sayıyorlar? Buyurun.
Tabii dediğiniz gibi dünyada belki de bütünüyle dini kitabına göre yönetilen bir devlet kimdir derseniz, yani ben İsrail gösteririm size.
Değil mi?
Gerçekten İsrail dış politikasını şekillendiren, özellikle iktidarda da aşırılık yanlısı, Siyonist bakış açısına sahip işgalci bir zihniyet varsa ki Netanyahu onlardan biridir. Bütünüyle işte o anlattığınız o işte Yahudilerin dini inancına veyahut da onlara göre işte efsaneleşen kurallara, olaylara göre dış politikalarını şekillendiriyorlar ve dediğiniz gibi büyük oranda işte Orta Doğu'da da toprak iddiasında bulunuyorlar.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yani hep söylenir mesela İsrail Devleti'nin bayrağı bile aslına bakarsanız bu bakış açısı, bu işgalci bakış açısının bir sembolü olarak ortada denilebilir.
Tabii.
Ve bu çerçevede mesela şunu bile söyleyebiliyorlar. Yani biz diyorlar milattan önce şu kadar yüzyıl önce Babiller bizi buradan attılar, biz geri geldik. Yani buralar bizim toprağımız şeklinde böyle tarihsel, mitolojik, gerçeğe ve tarihsel duruma uygun olmayan politikalar yürütmeye çalışıyorlar ve sürekli olarak kan ve gözyaşı İsrail politikalarının devamı olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, evet. Hı hı.
Ve bu süreçte bakın Filistin toprakları işgal ediliyor. Gazze ile Batı Şeria biliyorsunuz bağlantısı kopartılıyor ve özellikle zaten olaylar Gazze ve çevresinde Hamas'ın etkili olduğu bu bölgede meydana geliyor diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii dediğim gibi son yıllarda İsrail'in Gazze politikasını şekillendiren en önemli olaylardan biri o bölgede ortaya çıkan enerjidir. Bunun da altını çizmekte fayda vardı.
Tabii.
Bir ara kesinti oldu galiba Eda Hanım.
Yo yo, gayet net ve açık geliyor sesiniz. Buyurun devam et.
Evet, yani o bölgede biliyorsunuz çok ciddi bir doğal petrol ve doğalgaz kaynağı keşfedildi. Yani 2000'li yıllara kadar İsrail neredeyse ihtiyaç duyduğu enerjinin tamamını dışarıdan ithal ediyordu.
Hı hı.
Ama artık İsrail biliyorsunuz bunu enerji ihraç edecek bir ülke konumuna geldi.
Evet.
Ama İsrail'in Keşfettiği bu kaynakların bir kısmı da işgal ettiği topraklarda ve Gazze'de.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreçte ortaya bir de enerji konusu gündeme geliyor ve bu bölgeden çıkacak enerjinin de büyük oranda İsrail kendi kuralları çerçevesinde ihraç edilmesi, yani daha doğrusu dışarıya satılması yönünde politika izlemeye çalışıyor.
Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii dediğim gibi İsrail bu politikalarını şekillendiren ve İsrail'i bu kadar arsız, saldırgan bir pozisyona sürükleyen en önemli ülke şu anda Amerika ve Amerika'daki en güçlü, bakın biz Ermeni lobisini çok sizle sık sık konuştuk ama yani şöyle bir laf vardır, Amerika'da Yahudi lobisi meydana çıkınca bütün lobiler kaçar diye.
Evet. Evet, evet. Evet.
Aslında en güçlü lobi Amerika'da işte Temsilciler Meclisi'nde ve Senato'da, yani Amerikan Kongresi'nde güçlü olan lobi Yahudi lobisi ve bunlar sadece Amerika'nın değil,
Hı hı. Amerika'yı kurduran da onlar değil mi zaten hocam?
evet, dünya silah ve enerji biliyorsunuz kaynaklarını da elinde tutan en önemli güç Yahudi lobisi.
Tabii. Tabii.
Dolayısıyla şimdi açıklamalara bakıyoruz. Hep İsrail yanlısı her zamanki gibi Amerika'dan açıklamalar geliyor. Tabii bizim gördüğümüz, bize tabii sosyal medyadan gösterilen Hamas'ın bazı sivillere yönelik saldırıları, biz tabii ki bunu da tasvip etmiyoruz. Zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan da itidal çağrısı yaptı.
Hı hı.
Biz her iki tarafın da bu anlamda sivillere yönelik özellikle 1949 tarihli Cenevre Sözleşmesi, yani uluslararası insancıl hukuku sonuna kadar riayet etmeleri yönünde.
Tabii.
Biz dediğim gibi bunu Hamas da yapıyorsa biz buna da karşı çıkıyoruz. Ama şimdi bu yaşananlar İsrail'in yıllarca yapmış olduğu zulmü örtebilir mi Eda Hanım? Diyoruz bakın, her hafta Mescid-i Aksa'ya postallarıyla giren İsrail askerleri var.
Asla. Tabii ki.
Her hafta Filistinlere zulmeden bir İsrail ortada. Ama dediğim gibi Hamas'ın da bu süreçte İsrail'in yapmış olduğu yanlışları yapmaması lazım. Yani sivillere yönelik özellikle politikalarında bizlerin rahatsız olmayacağı görüntülerle karşılaşmamız gerekiyor ki İsrail'in işgalci politikası da meşrulaşmasın.
Tabii. Peki.
Bakın Eda Hanım, son olarak şunu söyleyeyim.
Evet. Hı hı. Buyurun.
Şu anda İsrail'in saldırgan ve işgalci politikalarını bu saldırılar ne yazık ki meşrulaştırdı. Şimdi bu süreçten sonra belki sosyal medyada siz de karşılaşmışsınızdır. İsrail devlet adamları sürekli şu propagandayı yapıyorlar. Bizim topraklarımız işte 2000 tane, 5000 tane, artık sayısı kaç tane roket saldırısında bulundu. Siz hep bize karşıydınız diyorlar dünyaya, dünya kamuoyuna.
Evet. Evet. Hı hı.
Başka ülke olsa ne yapar gibi bir propagandaya girişmeye başladılar.
Evet. Evet.
Dediğim gibi olaylar ilerleyen
Yaşattıklarını yaşamadan ölmez hiç kimse hocam. Öyle diyelim değil mi? Yaşattıklarını yaşamadan hiç kimse bu dünyadan gitmez.
ama Eda Hanım benim
Peki.
Peki hocam.
En büyük korkum şu, ilerleyen zamanda İsrail bunun karşısında Gazze'li Müslümanlara ciddi saldırılarda bulunması, İnşallah öyle görüntülerle karşılaşmayız.
Hı hı. Buyurun. İnşallah öyle bir şey olmaz. Evet, evet, evet. Peki hocam, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizinle bu konuları daha uzun uzun konuşacağız gibi geliyor bana. İyi günler diliyorum. Teşekkürler.